Gördün değil mi?
Gördüm abi, gördüm.
Adam alıp nasıl götürüyor? Durun gitmeyin, durun gitmeyin, durun gitmeyin, durun gitmeyin.
Neşeniz bol olsun çocuklar.
Allah yüzünüzden gülücük eksik etmesin abi.
Amin yiğido, amin.
Durun gitmeyin çocuk, durun, durun.
Abi niye bu kadar gülüyorsunuz? Olmuyor ama bize de anlatın, biz de gülelim.
Ya şimdi yolda gelirken buraya gelirken bir adam gördük. Gülme be Şükrü.
Abi hatırlatma, dayanamıyorum.
Tamam, gitme, gitme.
Abi birazdan altıma kaçıracağım vallahi.
Ben de Şükrü.
Abi bir adam vardı, evet devam edin.
İşte bir adam vardı, elinde bir sürü köpek vardı. Bak gülme Şükrü, günahları değişti zaten. Adam elinden bütün köpekleri kaçırdı. Sonra arkasından koşmaya başladı. Bir düştü, top gibi yuvarlanmaya başladı.
Bütün köpekleri elinden kaçırdı minik. Görmeliydin.
Gelin buraya. Gitmeyin. Gelin buraya. Gelin buraya.
Yardım etseydiniz bari adama.
Ettik tabii Yakup.
Ne yaptınız?
Ne yaptık? Karşıdan baktık. <laughs> Katıla katıla güldük.
Ya kardeş, senin bu kadar köpekle ne işin var dedim ben. Ama cevap vermedi.
Abi köpek gezdiriciliği işi yapıyordur o.
Ne işi ne işi?
Köpek gezdiriciliği abi. İnsanların köpeklerini alıp belirli saatlerde gezdiriyorlar.
Sonra da para mı kazanıyorlar?
Evet abi.
Doğru anladım değil mi minik? İnsanların köpeklerini gezdiriyorsun, buna karşılık para veriyorlar.
Evet abi, çok popüler bir iş bu. Değil mi Yiğido?
Evet. İnsanlar minik dostlarına zaman ayıramadığı için gezdiremiyorlar. O yüzden bu iş yapan insanlar var.
Ne garip meslekler var şu dünyada değil mi?
Geleceğin meslekleri bunlar Yakup.
Vaktiyle biz de yaptık.
Bana köyde köpeklerin biricik dostu, köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin derlerdi. Hepsi beni çok severdi.
Herkese havlarlar, bir tek Hüseyin abime havlamazlar.
Hayır dediğimde hepsi susar.
Bir daha söyle abi.
Hayır!
Oh.
İşte arkadaşlar, ne iş olsa yaparız AŞ olarak yeni bir yolculuğa daha çıkıyoruz.
Çıkalım abi.
Bu sefer yanımızda küçük sevimli dostlarımız olacak. Köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin iş başında.
Yiğido, al bu ilanları hemen dağıt.
Minik, sen de bunları az. Özellikle evde köpeği olan muhitlere daha çok az.
Hüseyin abi ne güzel bir fotoğraf. Bu köpekten hiç korkmadın mı abi? Baksana senden büyük duruyor.
Köpekleri gıdıklayan adam Çaycı Hüseyin köpekten korkacak. Olacak iş değil. <laughs>
Kangal kangal.
Arkadaşlar, piyasaya yıldırım hızıyla düşmemiz lazım. Ne kadar köpek, o kadar köfte.
Abi sen merak etme. Ben herkesi organize ettim. Birazdan tüm İstanbul afişlerimizle donatılacak.
Abi benim aklıma süper bir fikir geldi.
Ne fikri?
Köpek oteli.
Köpek oteli.
Köpek oteli abi. İnsanlar tatile gittiği zaman köpeklerini bu otellere bırakıyorlar. Köpekler de bu otelde konaklıyor.
E'si abi köpek gezdiriciliğinin yanında köpek oteli de mi açsak?
Durun durun. Benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Neymiş abi?
Köpek oteli açacağız. Evet, köpek oteli açacağız. Can dostlarımızı evde bir başına yalnız bırakmayacağız. Onlara kol kanat gereceğiz. Aileleri, sevdikleri bir yere gittiği zaman onlarla biz ilgileneceğiz. Nasıl ama?
Çok iyi fikir abi.
Minik, afişlere hemen otel hizmetini de ekle.
Tamam abi.
Aslanım benim.
Bu oteli nerede açacaksınız?
Yakup, aklımda bir iki yer var. Ama sen bunlara kafa yorma. Şükrü, köpecikler şu köşede kıvrılır uyur.
Evet abi, haklısın.
Mama da koyarız önlerine. Çayımızı da demleriz. Sıcak sıcak.
Oh, daha ne olsun.
Her yer sizin afişlerle dolmuş. Var mı arayan soran?
Var tabii. Olmaz mı Yakup? Sen bizi ne zannettin? İki müşteriyi bağladık.
İki köpekle sözleşme imzaladık Yakup. Kara kızla Raki'yi kadromuza kattık. Borsaya bildirdik.
Hadi hayırlı olsun.
İmza törenini bu akşam yapacağız.
Yolunuz açık olsun. Ne diyeyim?
Hepimizin yolu açılacak. Sen hiç merak etme.
Anlamadım.
Şöyle Yakup'cum, hepimizin başına talih kuşu kondu.
Talih kuşu mu?
Talih kuşu? Şimdi biz bu Raki ile Kara Kız'la sözleşme imzaladık. Konaklama sözleşmesi.
Hem gezdireceğiz hem otelimizde konaklayacaklar.
Bu köpek otelini siz açtınız galiba.
Açtık Yakup. Bir çırpıda açtık.
Nerede?
Burada.
Burada mı?
Yakup'cum, kahvenin bir köşesini otel yapacağız. Daha nasıl anlatayım ki Şükrü?
Anlamıyor.
Hayatta olmaz Hüseyin, ısrar etme.
Yakup, bak. Sivaslı. Bak canım ciğerim. Köpek başına yüzde alacaksın.
Evet Yakup, win-win. Sen de kazanacaksın, biz de.
Kahve burası. Köpek varken kimse oturmaz ki.
Ya kardeşim bana bak. Bizden başka kim oturuyor burada? Ha? Şuraya gelseler. Şu köşeye. Onlar için bir yer yapsak olmaz mı?
Yani sokakta mı kalsınlar Yakup?
Benim kahvemi köpek oteli, möpek oteli yapamazsınız. Hayatta izin vermem. Köpeklerinizle beraber sizi kapının önüne koyarım.
Abartma Yakup. Minik dostlarımız için her yıl kapının önüne mama, su koyan sen değil misin?
Karda kışta üzerlerine battaniye seren sen değil misin?
O başka, bu başka çocuklar. Zorda kalsalar kapım her zaman açık. Ama benim kahvemi otel olarak kullanamazsınız o kadar.
Tavuk ciğeri miydi lan bu? Ha?
Yürek yemiş abi, yürek.
Bana bak, benim kafama attırmasın ha. Söyle ona.
Gel kızım. Gel. Gel.
Sıkı tut Şükrü. Sonra adamın başına gelen bizim de başımıza gelmesin oğlum.
Merak etme abi. Bunlar gibi 20 tane bile olsa yıkılmam ben. Abi, otel işini nasıl halledeceğiz?
Merak etme, o iş bende. Şükrü.
Peki. Bak oğlum, sen mutlu musun?
Bana bak. Öyle sevme. Sonra alışması, bırakması zor olur.
Haklısın abi. Hadi kızım, hadi.
Hayır.
Abi zaten gelmiyor. Niye hayır diyorsun?
Yürü!
Abi niye bağırıyorsun? Korkuyor hayvan.
Buranın kralının ben olduğumu hissetsinler Şükrü. Yürü dedim sana.
Hadi kızım, kara kız gel. Taki gel oğlum, gel, gel, gel. Aferin, aferin. Gel oğlum.
Hadi sene Şükrü.
Abi sıra sende.
Ne demek ben de Şükrü? İşbirliği yaptık ya. Sen de. Al onu oradan çabuk.
Abi ben bu maddeyi kabul etmemiştim.
Ne demek kabul etmedim Şükrü? Bak benim canımı sıkma. Al o kakayı oradan. Hadi işimiz gücümüz var, gidelim.
Yok abi, ben bu işi sevmedim.
Hayır. Ne demek sevmedim? Her mesleğin bir zorluğu var Şükrü. Armut piş, ağzıma düş yok. Hemen onu paketle. Benim canımı sıkma.
Abi.
Şükrü! Aferin Şükrü.
Aslanım. Gidelim.
Gidelim abi. Gel, gel oğlum, gel, gel.
Gülümser Hanım.
Hüseyin Bey, nasıl bizimkiler?
Gayet iyiler Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki ikisi de mi?
Kara kızla Rocky çok iyiler.
Ben bir sesini duyabilir miyim onların?
Sesini mi duymak istiyorsunuz? Tabii Gülümser Hanım.
Kara kız, Raki, yavrularım nasılsınız?
Havlasanıza kara kız, Rocky. Hav hav.
Havlamıyorlar Hüseyin Bey.
Gülümser Hanım, o kadar mutlular ki küçük dillerini yuttular. Ya şimdi bir daha havlatacağım, olacak şimdi.
Kara kız, Raki, yavrularım.
Şükrü.
Hav, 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 hav.
Nasıl? Duydunuz ne kadar da mutlular değil mi?
Sesleri değişik geldi bana.
Sesleri mi? Yo, değişmedi aslında. Size öyle gelmiş.
Yok yok, değişik geldi bana.
Ya çok koştular. Nefes nefese kaldılar. Belki ondan olmuştur.
Olabilir, olabilir.
Tabii efendim, siz hiç merak etmeyin. Can dostlarınıza biz çok iyi bakıyoruz.
Tamam Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere.
Kapının önünden alsanız hayvanları Hüseyin. Havlayıp duruyorlar.
Aa, adama bak. Adamı hasta etme, çayı yap. Ne zaman duyarlı oldun sen böyle, ha?
Abi ben mamalarını sularını koydum, merak etme.
Aslanım be. Sendeki şu disiplin var ya, Alman futbolcularda yok.
Sağ ol abi.
Kız Hatice ne yapıyor mutfakta hala ya?
Ya pilav yapayım dedim. Misafir gelecekmiş. Karnabahar yetmez ki yanına bir de pilav olsun.
Haklısın. Kız kim geliyor acaba? Kocan söyledi mi?
Biz geldik.
Aa, kociş bu köpüşler de nereden çıktı?
Bu geceki misafirlerimiz Hatice'm. Söylemiştim ya sana.
Ay.
Bunlar mı misafirler?
Ya bunlar değil anneciğim. Tanıştırayım. Kara kız ve Raki. Öpün bakalım Kadriye annenizin elini.
Ay çok tatlısınız.
Çok güzel bunlar ya.
Bak hemen de anladı öpecek he. Öp tatlım. Hadi.
O biraz daha uslu.
Hadi kara kız öpsene.
Bu kara kız bu.
Ay oğlum nerede kalacak bu hayvancağızlar ya?
Ya anneciğim bir köşede kıvrılır yatarlar.
Hava çok soğuktu Kadriye anne. Dayanamadık.
İyi yapmışsın Şükrü oğlum ya. Şöyle sobanın yanında yukarı uzanıversinler acık.
Açlar mı bir şey hazırlayayım?
Biz gelirken kasaptan sıyırma kemik aldık Hatice'm. Kaynatıver de mideleri bayram yapsın yavrucukların.
Tamam kociş.
Ay pek de tatlılar ya. Gelin şöyle bakayım hadi sobanın yanına. Ver bakayım sen onu bana. Hadi gel şöyle ısınalım. Ha, aferin size buraya gel. Ha, çok güzel, çok aslan gibi vallahi ya.
Makinanı çıkar. Çek bu fotoğrafı Şükrü. Gülsüm Hanım'a gönder hemen.
Tamam abi. Ne yazalım abi?
İşin ehli bakıcılarımız iş başında de Şükrü.
Tamam abi. <laughs>
Ay kemiklerini de verdim. Yatakları da hazır.
Sağ ol Hatice'm. Ellerine sağlık.
Oğlum Emine'ye söyledin mi?
Söylemez olur muyum anneciğim? Sen hiç merak etme. Zaten hep derdi evimizde bir köpeğimiz olsun diye.
İyi o zaman alsın hevesini. Ondan sonra bırakırsınız aldığınız yere.
Olur mu anneciğim? Bırakamayız.
Neden?
3 gün bizde kalmaları lazım anneciğim.
3 gün mü? Neden?
Otel olarak.
Anneciğim, kutuplardan dalga dalga soğuklar geliyor bu tarafa doğru. Onun için yani.
Evet, abim haklı Kadriye anne. Havalar mevsim normallerine dönsün, yaşam alanlarına bırakacağız.
İyi de böyle olmaz ki be oğlum. İş güç çıkıyor bize. Bak yerler her yer pis oldu ya. 3 gün olur mu ya?
Teyze hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, nereden çıktı bunlar? Şükrü, sen ne yapıyorsun öyle resim çekip çekip kime gönderiyorsun?
Sosyal medyada paylaşıyorum yenge. Yeni dostlarımız diye.
Tamam güzel. Ay, ay maşallah çok tatlılar da küçücük evde ne yapacağız bunları?
Kalbimiz büyük Emine. Evimiz küçük olsa ne olur?
Ay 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 artık laflara bak Karabatak Hüseyin. Aman da aman. Ay ne güzelsiniz siz maşallah size.
Emine dur dur dur. Dur dur dur. Gel gel. Gel. Şu önlüğü giy.
Deli misin sen beni niye giyeceksin?
Giy giy. Üstün pislenmesin.
Ya.
Giy kızım. Allah Allah.
Dur bırak bırak. Çıkarayım şunu da öyle giy. Tut şunu.
Ben de şunu tutayım.
Vallahi beyaz beyaz giydiriyor bana. Sanki bu pislenmeyecek. Beyaz. Ha, al giydik. Ay. Ay. Aman tanrım maşallah.
Sistem çalışıyor Şükrü. Yaz. Uzman veterinerlerimiz hizmetinizdedir diye. Yaz yaz. Gönder.
Tamam abi, yazdım.
Alara gördün mü bunları? Gördü gördü.
Çok iş çıktı kızlar, battı ortalık ha.
Yerlerini hiç yadırgamamışlar abi. Kara kız ve Raki prensesler gibi uyumuşlar.
Neden yadırgasınlar oğlum? 5 yıldızlı otel konforu sunduk onlara. Uyusunlar, gelişsinler.
Eve mi götürdünüz hayvanları?
Onlar tanrı misafiri. Başımızın üstünde yerleri var Yakup.
Sen kapılarını kapattın ama biz sonuna kadar açtık Yakup.
Aman iyi halt ettiniz.
Şükrü, hala istediğimiz büyümeyi sağlayamadık oğlum. Ekonomimiz yerinde sayıyor. Ekibimize yeni köpekler almamız lazım.
İlanları dört bir yana dağıttık abi. Sosyal medya hesaplarımızdan da gün boyu paylaşımlar yaptık. He, bir iki fenomen de bize destek verdi sağ olsunlar.
Bu adımlarımız çok güzel de Şükrü. Biz denize olta atıp bekleyecek adamlar değiliz.
Biz neyiz abi?
Biz tüpsüz denize dalıp zıpkınla avlanan adamlarız Şükrü.
Oo.
Ekmeğimizi taştan çıkarırız Şükrü.
Oo. Abi, iyi misin? Dakikalardır tek kelime etmedin. Biz ne yapacağız peki?
Şükrü, düşünüyorum, parazit yapma.
Abi, düşündüm de aklıma bir fikir geldi.
Şükrü, düşünüyorum dedim.
Abi, diyorum ki acaba Rıza Beylere gidip Hamsi'yi transfer mi etsek? Böylece sitedeki bütün köpekleri biz gezdirebiliriz.
Buldum Şükrü.
Ne buldun abi?
Rıza Beylere gideceğiz. Onun bir tane Hamsi diye bir köpeği var ya. Onu ekibimize katacağız. Nasıl ama?
Çok iyi fikir abi. Haklısın. Hamsi tam bizim takıma uygun. Yırtıcı forvet. <laughs>
Evet Şükrü. Hamsi'yi kendi ekibimize katarsak sitedeki bütün köpekler peşinden gelir.
Çok iyi düşünmüşsün abi. Haklısın.
Abi, Raki ile kara kız sokağa pislemişler.
Şükrü.
Ama abi...
Hayır!
Rahat bırakın hayvanları Hüseyin.
Yakup, bir kavanoz reçel bugünlerde geçer oğlum.
Bakayım.
Kusura bakmayın Rıza Bey, rahatsız ettik.
Yok estağfurullah Hüseyin'ciğim, ben de öyle evde oturaydım. Daha böyle çiçek, çikolata falan ne zahmet ettiniz ya.
Ne zahmet efendim.
Sultan yenge nerede Rıza Bey?
Astroloğa gittiler. O nikah için bir tarih marih alacaklar.
Nikah dairesine gitmeleri gerekiyordu. Keşke bize sorsalardı.
Ya uzun hikaye. Boş verin siz onu. Hayırdır?
Biz Şükrü kardeşimle yeni bir işe girdik Rıza Bey.
Öyle mi? Ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Sizlerin de desteklerini bekliyoruz.
Tabii.
Yani elimizden ne gelirse her zaman.
Rıza Bey, biz köpek gezdiriciliği işine başladık.
Aynı zamanda köpek oteli de açtık. 5 yıldızlı.
Güzel güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Sizin sitede de bolca köpek var.
Öyle öyle. Bizim site çok hayvansever bir sitedir.
Lafı fazla uzatmayalım.
Oğlunuz Hamsi'yi kendi şirketimiz bünyesine almak istiyoruz. Oh be, bir çırpıda söyledim Şükrü.
Rahatladım.
Yalnız Hüseyin, Şükrü, Hamsi benim oğlumdur. Gözümden bile sakınırım. En kıymetlimdir. Hani bunu biliyorsunuz.
Can dostlarınız bize emanet Rıza Bey, merak etmeyin.
Hamsi'yi kadromuza katarsak sitedeki diğer köpekler de bize katılır Rıza Bey.
İyi, oldu o zaman. Peki Hamsi için de bu iyi olur.
Diyoruz ki hemen her deyin sözleşmeyi imzalayalım.
Tamam. Oldu.
Yaşasın.
Abi, Juventus'un Ronaldo'yu transferi gibi bir işe imza attık.
Yalnız Hüseyin dikkat edin bak. Hamsi biraz hırçındır. Sakın üzülmesin. Hani yemini, suyunu eksik etmeyin. Tamam.
Merak etmeyin, sistem çalışıyor.
Bey.
Bizde imzalar kağıtlara değil, kalplere atılır Rıza Bey.
O zaman biz gidelim hemen. Nerede Hamsi?
Yerinde, bahçede.
Oo, güzel. Şükrü, ilk taksit hazır değil mi?
Hazır abi, hazır. Bak burada. He.
Aslanım, hadi gidelim.
Gidelim abi.
İyi günler Rıza Bey.
Hadi ikiniz.
Sağ olun.
Saygılar.
Alo. He. Tamam geleyim, geleyim çıkarım evden. Tamam hadi.
Hamsi neredesin oğlum?
Hamsi!
Hamsi. Hamsi.
Nerede bu köpek Şükrü?
Bilmiyorum abi. Hamsi'yi bulmamız lazım. Eğer bulamazsak Rıza Bey bizi kıtır kıtır keser. Biliyorsun Hamsi onun en kıymetlisi.
Ya tamam Şükrü, tamam bulacağız bir dakika.
Hadi oğlum.
Hamsi!
Hadi, hadi. Raki, Raki. Kokla oğlum, kokla, kokla. Gel, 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 gel. Hadi havlayın, bulun arkadaşınızı. Hadi gel.
Yaptığını beğendin mi Halil Efendi?
Vallahi çok beğendim. Hatta bu canlı yayını kapattıktan sonra kaydedeceğim. Belalı misafirin bir günü olarak mı paylaşacağım?
Eğer böyle yapmaya devam edersen videonun ismini Belalı Misafir'in son günü olarak değiştirebilirsin. Heh, bir sen eksiktin. Köpekleri gıdıklayan adam.
Adamı hasta etme bak, canım zaten burnumda.
Köpekleri kaybeden adam desen daha doğru olur yenge.
Kimin köpeğini kaybettiniz?
Sana hesap vermek zorunda değiliz Emine. Halil kardeş, senden bir ricamız var.
Tabii abi.
Bunu paylaşma imkanın var mı acaba?
Bir kuplede Hamsi köpek kaybolmuştur duyurusu yaparsan o güzel sesinden tadından yenmez.
Ne demek abi, ne demek, hemen yaparım. Gel bakayım Burak'cığım. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu elimde görmüş olduğunuz kayıp köpek Hamsi. Evet, Hamsi kaybolmuştur. Hamsi köpeği bulanlar lütfen bana mesaj atsın.
Ne değil la bu uşak? Hüseyin, Hamsi'yi mi kaybettiniz siz?
Siz burada mıydınız Rıza Bey?
Bırak benim burada olup olmamamı, sen soruma cevap ver. Hamsi'yi mi kaybettiniz?
Tam kaybetme denilemez ona. Ufak bir gezintiye çıktı köfte or.
Köpeğinizle ne kadar gurur duysanız az Rıza Bey. Özgürlükçü kişiliği hepimizi hayran bıraktı kendisine.
La duyuyor musun Dünür? Hamsi'yi kaybetmişler. Ula öldürürüm ben.
Çek çek. Çek bunu çek.
Dur, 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 dur. Yürü, yürü hadi.
İnanmıyorum, 5 milyon 6 milyona koşuyoruz. Çek bunu çek.
Çekip durma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.